Merhaba Pest Control TV'nin değerli takipçi arkadaşlarım ve yeniden yeni takip edecek olan arkadaşlar. Sizlere bu videoyu çekiyorum çünkü bugünkü konumuz WhatsApp hakkında. WhatsApp'ın gizlilik ilkesi hakkında. Bütün ülke olarak WhatsApp Türkiye'de bilgileri üçüncü bir kişiyle paylaşabileceği hakkında bir sözleşme yayınladı. Kabul etmediğiniz takdirde WhatsApp'ı kullanamayacağınızı belirtti. Ve biz bütün ülke olarak yemin ediyorum 25 milyon kişi WhatsApp'ı bırakmış, Telegram'a geçmiş. 25 milyon insan. Şimdi bizim halkımız biraz ani tepki veriyor. Çok kolay etkileniyor. Araştırmadan, bilmeden tepkiler gösteriyoruz. Ama benim takıldığım detay şu oldu. Ya arkadaş, 25 milyon insan senin WhatsApp'ta ya ne konuşuyorsun ki bu kadar korkuyorsun? Konuştuğun konular nedir? Yazıştığın mesajlar nedir? Yani enteresan bir durum. Bankacılık işlemleri deseniz zaten dekont paylaşıyoruz. Örnek veriyorum, parayı yatırdığıma dair dekontu paylaşıyorum falan kişiyle. Mesela bir firmadan ürün aldım. Parasını ödedim, dekontunu paylaşıyorum kişiyle. Zaten banka bana SMS gelmeden ödeme yapamaz. Ödeme, herhangi bir bilmediğim bir ödeme gerçekleştiğinde de SMS geliyor. Siz mi yaptınız diye. Siz yapmadıysanız lütfen bildirin diye. Yani güvenlik önlemlerinin bu kadar yüksek olduğu bankacılık sisteminde WhatsApp üzerinden dekontunuzun üzerinde zaten TC kimlik numaranız desen yazıyor. Hesap bilgileriniz falan zaten yazıyor. Bugün yani evrak paylaşımında deseniz hani nüfus cüzdanı fotokopisi vesaire, diğer evraklar vesaire diye düşünürseniz ya biz bunları zaten her yerde paylaşmıyor muyuz? Yani önünüze gelene neredeyse nüfus cüzdanı fotokopisini verir hale geldik. Telefon hattı alıyorsun, veriyorsun.
Yani çok gereksiz yere, gereksiz bir tepki ve bu tepkiye bağlı olarak 25 milyon insan bir anda WhatsApp'ı terk etti Türkiye'de. Arkadaş, bu 25 milyon insan, ya ne korkuyorsun bu kadar? Zaten her şeyi dijitalden sana ulaşıyorlar. Seni zaten dinliyorlar. Konumunu zaten biliyorlar. Çektiğin fotoğraflardan, çektiğiniz bakın bütün fotoğraflar konum bilgisi verir. 2008 yılından sonra üretilen bütün fotoğraf, fotoğraf demeyeyim, fotoğraf makinesi diyecektim de. 2008 yılından sonra üretilen bütün cep telefonları ile çekilen fotoğraflar konum bilgisi veriyor. Şurada fotoğraf çekindin, hemen konumunu veriyor. Yani gizli saklımız, hiçbir şeyimiz aslında yok. İsteyen istediğine aslında ulaşabilir. Çok da rahat ulaşabilir. Ama biz bir evham yaptık birdenbire. Bu insanlar birdenbire böyle bir WhatsApp'ı terk ettik hemen. Telegram'a geçtik. Ya ne var bizim sakladığımız bu kadar? Korktuğumuz nedir? Neyden saklanıyoruz? Ne yazışıyoruz? Ne dedikodular yapıyoruz acaba ha? <laughs> WhatsApp üzerinden. Kimlerle alakalı neler yazıyor olabiliriz acaba? Bu da ayrıca bir tartışılması gereken başka bir konu. Bence çok fazla ve gereksiz kaygılarımız var, endişelerimiz var. Bana soracak olarsanız ben WhatsApp'ı bırakacak mıyım? Önce şöyle ben de bir düşündüm, bırakmalı mıyım falan. Ama hani dedim ya, olaya duygusal değil de mantıksal bakmayı tercih ederim çoğu zaman. Mantıken düşündüğün zaman zaten başka bir iletişim modelinin üçüncü bir kişiyle paylaşmadığını veya paylaşmayacağını kim bilebilir? Hani Cem Yılmaz da anlatıyor ya, abi işte CIA benim bilgilerimi çalacak. Ya sen kimsin? CIA seni ne yapsın? FBI seni ne yapsın? Bilmem kim seni ne yapsın ya? Klasik bir yurdum insanısın sen. Yani çok abarttık. Vallahi çok abarttık. Gereksiz, gereksiz yere evhamlanıyoruz. Arkadaşlar, Ha, şunu söyleyecektim. Ben WhatsApp'ı kullanmaya devam edecek miyim? Evet, edeceğim. WhatsApp'tan yana benim bir sıkıntım yok. WhatsApp'ın da benden yana bir sıkıntısı olacağını sanmıyorum. Yani biz klasik yurdum insanlarıyız. WhatsApp üzerinde ne yaparız? Evrak paylaşıyoruz. Bildiğimiz evraklar. Banka dekontu desen zaten keza öyle. Yani çok aşırı uçlarda sohbet etmiyoruz. Değişik şeyler konuşmuyoruz. Konuştuğumuz konular da zaten klasik konular. Herkesin her gün konuştuğu klasik konular işte. Bu yüzden arkadaşlar ben WhatsApp'ı bırakmıyorum. Siz bırakacak mısınız? Bilmiyorum. Ama hani öyle bırakmanızı gerektirecek de önemli bir şey yok. Bundan emin olun. Öyle çok derseniz benim bilgilerim ne bilgileri ya? Rukiye teyzeyle ne konuştun? Ne bileyim Melahat teyze bugün ne kek yaptı? Bunları konuşuyorsunuz kadınlar kendi aranızda, bilmiyorum. Falan kişi ne giyindi filan, şöyle nasıl yaptı? Ya bu tip dandik dandik konular. Anlayacağınız gerek yok. Sakin olalım. WhatsApp'ta kalalım derim. Benim fikrim. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Sloganımız neydi? Bu videoyu izleyenler sloganımızı yazsın aşağıya. Yorum kısmına yazsın. Söylüyorum. Haşeresiz kalın. Hoşça kalın.